Bugün sizlerle birlikte sedef ve egzama için bitkisel bir yağ kürü yapacağız. İlk öncelikle lavanta yağı, aynı sefa yağı ve kantaron yağı, bir de aloe vera jelimiz var. İlk olarak aloe vera jelimizi bir yemek kaşığı kadar dolduruyoruz. Daha sonra lavanta yağından, daha sonra lavanta yağımızdan iki damla ekliyoruz. bir, iki. Aynı sefa yağından beş damlaya yakın. bir, iki, üç, dört, beş. Damlalar önemlidir, fazlası yanma yapabilir. Daha sonra en son kantaron yağımızdan bir yemek kaşığı kadar kürümüzü güzelce karıştırmamız lazım. Aloe vera jeli yemesi lazım birazcık. Hı. Görünüm şu şekil oldu. Daha sonra egzama bölgesine şu şekil yayıyoruz. Masaj şeklinde yedirmeniz lazım. Üstünde minimum on beş yirmi dakika arası kalmalı. Daha sonra durulayabilirsiniz. Şimdiden şifa olsun.